Tamam. Akşama misafirler mi geliyor? Tamam. Bir kilo et alacağım başka? Tamam oldu peki. Tamam görüşürüz bay bay. Misafir geldiğinde ancak et yiyebiliyoruz. Cebimde o kadar miktarda para da yok.
Sen dert etme kardeşim. Etin en ekonomiyi de, en güveniliri de Halk Et mağazalarında seni bekliyor. Torosların besicisinden sofralara uzanan lezzetlerle büyükşehir daima senin yanında.
Doğru söylüyorsunuz. Halk Et varken bunları düşünmeme gerek yok. Çok sağ olun.
HalkaDokunanBelediyecilik. BüyükşehirÇalışıyorAntalyaKazanıyor.